Hoş bulduk. Hep birlikte. Hoş bulduk. Hayırlı işler. Kolay gelsin. Nasılsınız? İyi olacağız inşallah. Bulunabilen ilaç sayısı arttı.
Aynen arttı. Onun farkındayız.
Biz nasıl? Çok iyi. Çok iyi diyeni de duyduk. Gördüğünüz gibi. Hoş bulduk. Nasılsınız?
Şükür siz de iyisiniz inşallah. Sağ olun, dua sağ olun.
İşlerimiz nasıl?
Teşekkür ederiz.
Var mı hocam?
Yok, Allah razı olsun. Sağ olun.
Değerli bakanım, burayı yeni yaptık. Burası çok karışık. Pardon efendim. Merhaba gençler. Kolay gelsin.
Nasıl gidiyor? Hoş bulduk. Teşekkür ediyoruz. Nasılsınız? Önümüzdeki 4 yıl içinde, 4 yıl sonunda toplamda 56 bine yakın uzman hekimimiz daha olacak. Bu hastanenin bitişinde belediyeye ait olan yaklaşık 38 dönüme yakın bir önümüzdeki gördüğümüz alan oluyor. Bu alana biz yeni şehir hastanesi konseptinde bir hastane yapmak istiyoruz. Biz 355 yatağı 1000 yatağa tamamlamak istiyoruz. Yani toplam 650 yataklı burada hizmet verebilecek ve toplamda 1000 yatak kapasitesiyle eğitim araştırma hastanesi olarak fonksiyon görecek bir hastaneye sahip olacağız. Bunun için arsanın tevhid işlemleri devam ediyor. Bize geçtiği an biz bunu hızlandırmış olacağız. Ayrıca Muncurlu'da biliyorsunuz ek binamız var. Muncurlu'daki ek binaya ilave olarak Bahar projesini projelendirdik. Bahar'dan kastım bağımlı hastalar için rehabilitasyon merkezi yapmak. Bu anlamda 150 yataklı Bahar projesini de Muncurlu'ya ilave etmiş olacağız. Dolayısıyla toplamda burada 1000 yataklı şehir hastanesi konseptinde bir eğitim araştırma hastanesi, Muncurlu'da da ilave 150 yataklı özellikle bağımlı hastalar ile ilgili rehabilitasyon fonksiyonunu ve ihtiyacını giderecek bir hastanemiz olacak. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Yapmak istediğimiz şehir hastanesi konseptinde derken kastettiğim özellikle hastaların sağlık üssü olarak buraya geldiği ve buradan bir başka ile hastanın sevk edilmediği bir hastane olarak planladık. Hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.